Adına saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Ne gittinize geldiniz. Sevgili canlar, biz Alevi Bektaşiler bin dört yüz yıldır Kerbela'daki o zulmün yasını matemini bugün gibi belleğimizde, yüreğimizde yaşıyoruz. Bu sevda, bu can kaldıkça da yaşatacağız. Sevgili canlar, bizim Muharrem ayımızda davul olmaz, zurna olmaz, kimseyi rahatsız etmek olmaz. Oruç tuttuğumuzu komşumuz dahi bilmez. Bizler o matemi, o mütevazi bir şekilde soframıza, aşımız ne varsa koyarız, dostlarımızla, canlarımızla paylaşırız. Geçen yıl pandemiden dolayı yapamadık. Ama dostlarımızın, canlarımızın özlemi çok büyükmüş. Bu yıl normalleşme süreci dahilinde on iki gün boyunca her akşam derneğimizde aşuremizi kaynattık, aşlarımızı kaynattık, canlarımıza paylaştık. Bu süreçte derneğimizin kadın kolları çok fedakarca hizmetler verdi. Ben derneğimizin kadınlarına hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Ve onların isimlerini birazdan okuyacağım. Güçlü bir alkış istiyorum. Burada iki tane de erkek aşçı arkadaşımız var. Ee, bize e, bazı günlere ciddi yardımları oldu. Kadın Kolu Başkanımız Ali Taşköprü arkadaşıma, Gülsert ablama, Ali Yakın ablamıza, Necla Yeşilova, Sevim Şenen ablama, Selman Soylu ablama, Yüksel Büyükbaş ablama, Dilek Mercan kardeşime, aşçımız Özgür Şef, Özgür Yılan dostuma, yine Ali Sayın Güleryüz aşçımız, dostumuz, arkadaşımıza, yine kadın kollarımızdan Türkan Özbey arkadaşımıza örgütüm adına teşekkür ediyorum ve güçlü bir alkış istiyorum onlara. Bu arada Muharrem aşımıza katkı koyan, destek olan tüm canlara, sevgili belediye başkanımıza, milletvekilimize ve bütün canlara, aşure lokmasına katkı sunan bütün dostlarımıza örgütüm adına teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili canlar, birçoğunuz bayağı oldu geleli. Şeyi de uzatmak istemiyorum. Programı bir önce başlamak istiyorum. Biz sizleri seviyoruz. Sizler bir arada oldukça biz güçlüyüz. Eğer hep beraber olursak, bin dört yüz sene önceki Muaviye zihniyetine teslim olmadığımız gibi zamanın Muaviye zihniyetine teslim olmayacağımız günler yakındadır. Onları yeneceğimiz günler yakındadır. Her devrin bir Hüseyin'i vardır. O Hüseyinler de yakındadır diyorum. Sağ olun, var olun. Ben öncelikle e, Kaymakam Bey'imiz bir önce aradı. E, olağanüstü bir durum çıkmış, gelemedi. E, ilçemizin belediye başkanlığı duygularını paylaşmak için Sayın Sevik Demirdeveci büyüğümü,
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili canlar, sevgili hemşehrilerimiz, sevgili konuklarımız hoş geldiniz. Evet, bu ay matem ayı ama bu ay kutsal bir ay. Bu ay bizim özelimiz, bu ay barış ayı, bu ay özgürlük ayı, bu ay insanlık ayı, insana da değer verme ayı, insanın bir içinde yaşadığı doğayı anlama ve koruma ayı. Eğer bu özellikleriyle bu ayda bu özelliklerimizi, insani değerlerimizi, çevreyle, doğayla bütünleşmiş insani değerlerimizi koruyup kollayabilir, farkındalık yaratabilirsek, bu ay aynı zamanda bir eğitim ayı olarak da anlatabilirsek, sevgili başkanımızın dediği amaca bir an evvel ulaşmış oluruz. Ülkemizin uzun bir süredir, dün de vardı ama son zamanlarda ciddi bir insan hakları sorunu, ciddi bir demokrasi sorunu var. Ciddi bir yaşam tarzına müdahale sorunu var. Daha önceki dönemlerde olmadık şekilde yaşam tarzına müdahale sorunları var. Bunun aşılabilmesi için, bunların bir daha Türkiye'nin gündemine gelebil- gelmemesi için bu ayın iyi özümsenmesi, bu ayın kültürünün herkese adım adım anlatılması gerekiyor. Özellikle kadınların, özellikle kadınların kapı kapı dolaşıp bu ayda ve bundan sonraki günlerde Türkiye'nin geleceğine ilişkin hasretlerimizi, özlemlerimizi, bu ayın kutsiyetinden doğan kültürümüzü Anadolu'ya yaymamız gerekiyor. Hepimiz birer, birer Pir Sultan Abdal olmamız gerekiyor. Hepimiz birer Bektaşi olmamız gerekiyor ki bu kültürü Anadolu'ya yayabilelim. Bu Anadolu Türkmen kültürü bu anlattıklarımız, bu ayın özü, bu ayın felsefesi. Bizde vardı, unutturuldu. Yeniden hatırlatılmak gerekiyor. Eğer bunları yapabilirsek birlikte yaşayabilen, içinde demokrasi olan, içinde insan hakları olan bir toplum oluruz. Evet, kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun.
Sevgili başkanım, dilekler için teşekkür ederim kendisine. Şimdi de her daim önce milletvekili olmadan önce de milletvekili olduktan sonra da eli üzerimizde olan sevgili Samsun Milletvekilimiz Kemal Zeybek Bey'i davet ediyorum.
Sevgili canlar, bugün Aşure günü. Aşure günü İslam aleminde çok önemli bir yer olan gün. Aslında aşure Kerbela öncesi de var olan bir hadise ama Kerbela ile beraber matem gününe dönüşmüş ve Ehl-i Beyt'in Hazreti Hüseyin'in altı yüz seksen iki yılında, yani bundan on dört yüz yıl öncesi katledilişinin ve yoldaşlarının katledilişinin yıl dönümü. Bu matem gününde biz geçmişi yad ederken bir intikam, bir düşmanca bir davranış değil, o günleri anarak gelecek günlerimizde düşmani ve intikamcı bir hadisenin olmamasını temenni eden insan düşüncesindeyiz. Alevi kültürü sadece de Anadolu'da değil, dünyanın var olan bölgelerinde kendisini nefsiyle, nefesiyle, kültürüyle, yaşamıyla, inançlarıyla hissettirmiştir. Ve bu kültürün içerisinde sevgi vardır, barış vardır, kardeşlik vardır. Hümanist düşüncenin en iyi şekilde yaşandığı felsefe vardır. O yüzdendir ki bugün burada biz canlarla beraber olmanın, sizlerle beraber olmanın gururunu yaşıyoruz. Hüseyin'i düşüncenin, Hüseyin'i yaşamanın aslında evrensel dünyada bir direnişi vardır. Bir direniştir. Bir baskıya, zulme karşı direnişin adıdır. İşte Hüseyin'i direniş altı yüz seksen iki yılında olmasaydı belki de insanlık, bizler Alevi toplumu, yani zulme karşı baş kaldırmak değil, onu bir şekilde boyun eğmemek için bu mücadeleyi sürdüren insanlarız. Bugün eğer Alevi toplumunun düşüncesini, felsefesini yok edemedilerse, çünkü o Hazreti Hüseyin'in vermiş olduğu baş kaldırıdandır. İşte tarihte biz bunları yaşıyoruz. O düşünceden Pir Sultan düşüncesine, Pir Sultan düşüncesinden Hacı Bektaşi felsefesine biz onların nefesiyle, nefsiyle varız. Bu soluk Pir Sultan'ın soluğudur. Bu soluk Hacı Bektaşi Veli'nin nefsidir, soluğudur. Bu can çıkmadıkça, bu nefes soluk aldıkça insanlık tarihi ilelebet yaşayacaktır. Başkaldırıya, zulme karşı. Geçmişte zulüm ve Başkaltıya karşı duruş sergileyenler bugün mutlaka yine vardır. Bugün dünyanın baskısıyla ülkemizde de baskı zulüm var olmuştur. Bu baskı zulmün karşısında duruşun Hüseyin'i olmasını diliyorum. Pir Sultan olmasını diliyorum. Hacı Bektaş Veli'nin nefsi olmasını diliyorum. Bu düşüncelerimizi hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sevgili vekilim, dualar için teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Sevgili canlar, bizim toplumumuzun, inancımızın, kültürümüzün bütün e, paylaşımlarında gülbenksiz, duasız başlanmaz. Aşureye kaç tane arkadaşlar biraz ara versinler. Daha lokmanın duası yapılmadı. Eğer kameralara yakalarsa ceza yersiniz ona göre. Şimdi lokmanın duasını vereceğiz. <clears throat> Canlar gerçeği hü. Bismillah Allah Allah. Hak Muhammed Ali, on iki İmam Efendilerimizin ruhu revanları şad ola. Münafıklar mat ola. Müminler şad ola. Lokmalarımız dertlere deva ola. Birlikte niyet, birlikte nefes, helal nimet, aşure lokması hak ola. Ganisi gele, hak erenler bereketini vere. Yiyenlere helal, yedirenlere delil ola. Aşure lokması hizmetleri hak katına geçe, gönül defterine yazıla. Hak erenler cemi cümlemizin masum, mazlum canların gönlümüzden, beladan, gafil kazadan, zalimlerin şerrinden koruya. Ocaklara, gür sofralara bereketi ola. Dil bizden nefes Hünkâr Hacı Bektaş'tan ola. Gerçeği hü, mümine yali. On iki imamlar aşkına tutan oruçlar, pişiren aşureler, dağıtılan lokmalar, Hazreti Pir dergahında kabul olsun. Aile düzenimiz, sağlığımız, ağzımın tadı bozulmasın. Dillerdeki dileklerimiz, gönüllerdeki hayırlı muratlarımız kabul olsun. Hak Muhammed Ali yardımcımız olsun, Bozatlı yoldaşımız olsun. Canlar buyurun, yarasın hepiniz. Aramızdan aldı. Kimini pandemiden aldı, kimini normal ecelle aldı. Örgütümüzde uzun süre yöneticilik yapmış, birbirinden kıymetli iki tane büyüğümüzü bu bir yıllık süreçte kaybettik. Birini çok yakın zamanda kaybettik. Sevgili Ali Sevinç amcamızı pandeminin başında kaybettik. Devri daim olsun, bol ışıklar içinde yatsın. Kurban Bayramı'ndan önce de sevgili Kurban Bayramı'nın birinci gününde sevgili Kamil Zeybek abimizi kaybettik. Çok genç yaşta. Devirleri daim olsun, ışıkları bol olsun. Çadırdan dolayı belki göremiyorsunuz ama şu an bize Cemevimizin üzerinden bakıyorlar. Bir alkışla sevgili Ali Sevinç amcamla Kamil abime istiyorum. Buradan ruhları revan olsun. Işıklar içinde yatsınlar. Bu örgütte, bu dernekte her ikisinin de temelinden bu tarafa emekleri var. Biz de onların bize bıraktığı mirası en onurlu bir şekilde taşıyacağız. Ve onların anılarını, onların mücadelesini mücadelemize bayrak yapıp taşıyacağız. Aşk olsun. Şimdi sizi sevgili şefim Ali Cevat Şahbelioğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Hasan'ım avı içti, lebi süker ah çeker. Hüseyin attan düştü, kime şikar ah çeker. Nerede kalmış acaba? Bak Zülfügar ah çeker. Ali'nin on bir oğlu yerde yatar ah çeker. Fatma'na ciğerim sızlar sızlar ah çeker. Hüseyin attan düştü Sahrayı Kerbela'ya. Cibril kurban haber ver Sultan Enbiya'ya. Yektir Ali, tektir Ali, şahdır Ali, Ali, Ali cansın Ali, Ali, Ali yar Ali. Medine dağlarında susamla sümbül ağlar, dağlar inim iniler, sular serhoş sel ağlar, cümle kuşlar figanda, bak dertli bülbül ağlar, viranede baykuşlar hu çeker yıl yıl ağlar, Kerbela'ya kulak ver, sahra ağlar, çöl ağlar, nalet olsun Yezid'e, Şahı geda kulaklar. Ey Mürteza gel yetiş, binekte düldül ağlar. Hasan'ım avı içmiş, gözyaşları sel ağlar. Kerbela imdad ister, göze diller yol ağlar. Hüseyin attan düştü Sahrayı Kerbela'ya. Cibril kurban haber ver Sultan Enbiya'ya. Yektir Ali, tektir Ali, şahdır Ali, Ali, Ali cansın Ali, Ali, Ali.